Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bir ay oldu herhalde. Ben de bir oyun videosuyla geri döneyim dedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki deprem oldu Kahramanmaraş'ta. Orası için bayağı 2-3 hafta yasımız vardı. Ben de zaten bir aydır video çekmeyeyim. Bir artık başlayalım dedik. Artık çok zaten yazı yazdım. Depreme girmeyeceğim. Moralimizi bozmamak açısıyla. O yüzden yeni oyun dedik. Ve şimdi Age of History ile başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada devletler var arkadaşlar. Bir tane devletimizi seçeceğiz. Ben rastgele medeniyet diyeceğim. Birisine şimdi bunu alacağım. Çok güçlü olacak. Birinci sırada görüyorsunuz. Bir yazıyor Aragon'un yanında. O yüzden küçüğü alacağım. Kötü olacak. Rastgele medeniyet diyelim. Aha. Kimi aldık ki? Ana. Evet, Bosna Hersek. Bosna Krallığı. Vergilerimizi ayarlayayım arkadaşlar. Vergilerimiz. Şu şeyimizi şuraya nereye atalım? Şuraya atalım. Orası çok lazım değil. Nüfusu çok bakmayın arkadaşlar. Mallar zaten orası lazım değil. Malları kıstık. Yatırımları kıstık. Bu arada seri haline gelecek. Sezon 1, sezon 2'de gidebilir. Şimdi buradan arkadaşlar asker yetiştiriyoruz. Buradan askerlerimizi hareket ettiriyoruz. Mesela buraya git diyoruz. Buradan daha dediğimizde her şeyi yapabiliyoruz. Festival, asimile, yatırım, asker alma, ordu dağıt, yağma, terk etme. Yağma yapmayacağız ama. Şimdi bunları ayarladık. Bunları 45 tane puan verdiler. Şimdi ben bu nüfus artışı, ekonomi büyümesi, vergi gelirine çok basmamız gerek yok. Yönetime bir 5 tane, ordu bakımına bir 15 tane ordu bakımıyla işimiz var. Araştırmaya da 7 tane. Geriye kalan 5'i de 2 ordu bakımı, bir yönetim, bir nüfus artışı, bir de nüfus artışı. Bastığımızda artık aha burada olmaz bu. Sonraki tura basacağım, olmaz. Artık turlarımız artmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şurada yazıyor bayrağımızın yanında 22. sıradayız şu anda bu devletler arasında. Buralar yok arkadaşlar. Oyunun yapısı gereği. 10.090 yazıyor arkadaşlar. Oradan toplam paramız. Burada da sonraki tur dediğimizde artan paramız yazıyor yanında da. Burada da devletlerle ilişkilerimiz, savaş ilan etmek, görüşler, bir sürü aksiyonlar var. Biliyorsunuz, görüyorsunuz ki biz şimdi bu devletiz. Harita modları. Onları da hemen size göstereyim.
Şunu şuraya alamıyoruz mu ya? Şunu şuraya alalım. Politik, ordu, gelir hepsi var arkadaşlar. Bize lazım olmayacak tabi. Politikte duracağız biz genellikle. Politik. Şimdi o zaman turlara atlayıp paramızı kasıp artık arkadaşlar devletleri alma zamanı. Evet arkadaşlar, şu anda paramız artıyor, görüyorsunuz ki. Büyüdükten sonra da yatırımlarımızı yapacağız. Bir video olursa bir 12,5 12 dakikayı geçirmek istiyorum. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, bizim paramız 650 düştü 1000 TL'lerden. Çünkü neden? Enflasyon geldi. Hemen şuradan 3000 asker. Şuradan 3000 asker. Diplomasi, ekonomi yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Ekonomi 16.257. Hemen saldıralım. Gelirimiz eksi 663'e düştü. Ve saldırıyorum. İnşallah yeter. Hadi bakalım. Aldık. Aldık. Obo. Ana. GG olduk arkadaşlar galiba. Bir dakika. Aldık aldık. Askerlerimizi kimle savaşıyoruz? Adamların adını bilmiyoruz ya. Sırbistan. Sırbistan'la savaşmaktayız şu anda arkadaşlar. Ve aldık sayılır. Aldık. Aldık aldık aldık. Şimdi barışımızı yapalım. Barış müzakereleri. Ana. Hepsini alamıyoruz. Neyse, bir tane topraklara kalsın. Neden hepsini alamıyoruz? Prestiji. Prestiji. Oo, Bosna Krallığı. Oy. 20. şu anda arkadaşlar. Şimdi asimile yapacağız. Asimile tam olarak ben de bilmiyorum. Tam olarak anlamı ama asimile yapıyoruz. Evet, yaptık. Şimdi turda kaydedilecek. Tamam, kaydettik oyunumuzu. Şimdi bu askerlerimizi biraz silelim. Çünkü görüyorsunuz ki paramız gelmiyor. Bine çıksın gelirimiz. 500'lerde zor olacak. Şimdi arkadaşlar Ceneviz saldırmayalım. Ceneviz'e saldırmak şu anda aptallık olabilir.
Ceneviz güçlü biraz. Evet. Şimdi bu kadar paramız bize yeter ve artar bile. Biz arkadaşlar şu Sırplara saldıracağım. Askerlerimiz Sırplar demişim. Arnavutluğu saldıracağım. Saldırıyorum. Biraz çok asker aldım herhalde. Nedenini birazdan göreceksiniz. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bir bölümde daha fazla yer almak istiyorum. Çünkü büyük savaşlar olacak. Arkadaşlar şimdi şunlarla barışalım. Bunlarla işimiz yok bizim. Şimdi bunlarla işimiz var. Şunları alalım. Hemen. Of, askerimiz kalmadı. Ay, ay, ay. Şunu alalım. Ondan sonra barışırız. Hepsini gönderelim. Şuradan da şuraya. Dur. Şimdi şunları yaparız. Biraz para biriktir, para biriktir, para biriktir, para biriktir, para, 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 para. Hemen arkadaşlar şu arkadaşlarımızı da alacağız. Bir sonraki bölüm Ceneviz'i alırız. 14. sıraya kadar geldik. Geldik. Evet, evet, para biriktiriyoruz. Yeter. Yeter, yeter, yeter. Harita modlarını şey yapalım. Şuradan basalım, yeter. Oo, iki gelirimiz var. Aman yarabbi. Saldıralım. Dur, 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 dur. Evet. Evet. Çok güçlü değilmiş lan bunlar. Şunları alalım. Biraz asker sileceğim tabii ki de. Hastalık çıkmış. Dur lan. Tamam. Aa! Aa, yaptım hataya bak.
Ya toprakları almadan barış göndermişim ya. Oo. Evet, Cenevizler arkadaşlar bunlar. Pardon Venedik. Ceneviz bunlar. Ana. Ceneviz diye bir şey kalmamış. Oha. Arkadaşlar herkes birbirine girmiş ya. Bunlar Fransa Krallığı, Aragon birbirine girmiş. Savoy Dükallığı Ceneviz'i almış. Ceneviz sadece bu kalmış. Fas. Fas GG. Sıkıntı yok bizim için. Şimdi biz Venediklere bir savaşımızı açacağım. Bu bölüm. Biraz para biriksin ama. Para birikmiyor. Ne anladım ben bu işten? Ben sileceğim biraz orduyu. Silelim. Bir parayı biriktirelim. 1000 askerimiz olsun bir. Bir olsun olsun arkadaşlar. Böyle olmuyor o işler. Şimdi yetmeyecek Ceneviz, Venedik. Anam anam. Boş ver Venedik'i. Aha! Keşke silmeseydik ordumuzu. Getir getir. Savaş et. Dur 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 dur. Savaşalım şunlarla. Ana! Gir gir. Şu toprağı bağlayalım. Ana vallahi alamadık. Durun arkadaşlar. Macaristan iyi yola. Aha! Kavga çıktı vallahi burada. Kim alacak ki? Obo yendi yendi. Bunlar yendi bunlar. Avusturyalılar yendi. Ya gidin ya. Bize ekmek düşmez buradan. Şimdi bunlar çok güçlü oldu ya. Dur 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 dur. Amanın amanın. Amanın amanın. Aha. Biz bunlarla savaştayız. İşte. İşte bunun işe yarar. Bunların askerleri kalmamıştır şimdi. Amanın amanın aman dın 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 dın. İşimize yarar işte bu. Yaramaz mı?
Yarar. Yeter herhalde 1300 asker. Gerinlere başkentimiz. Başkentimizin adı ne? Tuzla. Tuzla başkentimizi çekiyoruz. Yani askerleri kalmamıştır. Şimdi bunlarla barışalım. Baba, baba. Ana hepsini alamıyoruz. Bir alabilsek şaşarız. Prestijimiz yok. Prestiji. Prestiji kaybı. Asimilasyonları yapalım. Asimilasyon. Oo, bayağı yapamadık asimilasyon. Asimilasyon. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde bir şeyler çıkması. Venedik'le savaşacağız. Ragusa'yı alacağız. Macaristan'ın işini bitireceğiz. Belki Avusturya savaşı da olabilir. Bakalım. Ekonomisine 55.000. Biz daha onlardan daha üstünüz. Ama 3. sırada la. Nasıl oluyorsan. Bir belki bunu savaşları anca yapabiliriz herhalde. Şimdilik görüşürüz. İkinci bölümde Bosna Krallığı'nın ikinci bölümüyle inşallah görüşürüz. Bir aksilik çıkmazsa görüşürüz. Bay bay.